Rahman ve Rahim olan Allah'ın adı ile. De ki, hakikat bir takım cinnin Kur'an dinleyip de şöyle dedikleri bana vahyedildi. Şüphesiz biz hayret verici bir Kur'an dinledik. O Kur'an hidayete erdiriyor. Biz de ona iman ettik. Rabbimize hiçbir şeyi ortak koşmayacağız. Doğrusu Rabbimizin şanı çok yüksektir. Ne bir arkadaş edinmiştir ne de bir çocuk. Meğer bizim beyinsiz iblis Allah hakkında saçma şeyler söylüyormuş. Doğrusu biz insanları ve cinleri Allah'a karşı asla yalan söylemez sanmışız. Doğrusu insanlardan bazı erkekler cinlerden bazı erkeklere sığınırlardı da onların şımarıklıklarını arttırırlardı. Doğrusu onlar sizin zannettiğiniz gibi zannetmişlerdi ki Allah asla kimseye peygamber göndermeyecek. Cinler dediler ki biz göğe dokunduk, onu kuvvetli bekçiler ve alevlerle dolu bulduk. Doğrusu biz göğün bazı mevkilerinde dinlenmek için oturduk. Fakat şimdi her kim dinleyecek olursa kendini gözetleyen parlak bir alev buluyor. Doğrusu biz bilmiyoruz. Yeryüzündekilere kötülük mü murat edildi? Yoksa Rableri onlara bir hayır mı diledi? Doğrusu bizler, bizden iyi olanlar da var, olmayanlar da var. Biz çeşitli yollara ayrılmışız. Doğrusu biz anladık ki Allah'ı yerde acize düşürmemize imkan yok. Kaçmakla da onu asla aciz bırakamayacağız. Doğrusu biz o hidayet rehberini dinlediğimizde ona iman ettik. Kim Rabbine inanırsa ne hakkının eksik verilmesinden korkar ne de kendisine kötülük edilmesinden. Ve bizlerden Müslümanlar da var, hak yoldan sapanlar da var. Müslüman olanlar işte onlar doğru yolu arayanlardır. Ama yoldan çıkanlar işte onlar cehenneme odun olmuşlardır. Onlar gerçekten o yol üzere dosdoğru gitselerdi elbette kendilerine bol bir su verirdik. Ki onları onunla sınayalım. Kim Rabbini anmaktan yüz çevirirse Rabbi onu gittikçe yükselen bir azaba sokar. Mescitler kuşkusuz Allah'ındır. O halde Allah ile birlikte kimseye yalvarmayın.
Allah'ın kulu Hazreti Peygamber kalkmış ona dua ederken neredeyse cinler onun etrafında bir keçe gibi birbirlerine geçeceklerdi. De ki ben ancak Rabbime dua eder ve ona hiçbir şeyi ortak koşmam. De ki haberiniz olsun, ben size kendiliğimden ne bir zarar verebilirim ne de bir yol gösterebilirim. De ki Allah'tan beni kimse kurtaramaz ve ben ondan başka bir sığınacak bulamam. Benim yapabileceğim sadece Allah'tan size duyuru yapmak ve onun elçilik görevlerini yerine getirmektir. Artık kim Allah'a ve onun elçisine baş kaldırırsa ona içinde ebedi kalacakları cehennem ateşi vardır. Kendilerine vaat edilen şeyi gördükleri zaman kimin yardımcısının en zayıf ve en az olduğunu bileceklerdir. De ki ben bilmem, o size vaat edilen şey yakın mı? Yoksa Rabbim onu için uzun bir süre mi koyar? O bütün gaybı bilir fakat gaybını hiç kimseye açmaz. Ancak seçtiği elçiye açar. Çünkü onun önünden ve ardından gözetleyiciler salar. Bilsin diye ki onlar Rablerinin elçiliklerini yerine getirmişlerdir. Allah onlarda bulunan her şeyi kuşatmış ve her şeyi bir bir saymıştır.